Bu ara habere geçmeden önce arkadaşlar saat on on otuz arasında yeni listemi yayınlayacağım. Bunları tabii ki aşağıdaki katıl butonundan destek üç üzeri paketi üye olan arkadaşlarımız ile TikTok'tan profil sayfamdan abone kısmına abone olan arkadaşlarımız görebilecekler. Bunu da söyleyelim. Listemiz geçen hafta oldukça başarılıydı. Siz de arkadaşlar üye olmayı unutmayın diyelim ve hemen videomuza geçelim. Merhabalar dostlar. Arkadaşlar Cuma kapanışında on Ekim iki bin yirmi beşte iki tane volatilite bazlı tedbir sistemi haberi geldi arkadaşlar. İki hisseye pazartesinden itibaren yeni tedbirler geliyor. Bunlardan bir tanesini canınız isteyince böyle alıp satamayacaksınız. Onun için biraz e, ne diyelim arkadaşlar, iki kere düşünmekte fayda var diyelim. Hemen haberi okuyalım. İlk önce arkadaşlar ne diyormuş? Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Comfort arkadaşlar, K N F R T, Comfort gıda payları on üç Ekim iki bin yirmi beş tarihli işlemlerden on iki Kasım iki bin yirmi beş tarihli işlemlere kadar açığa satış ve kredi işlemlere konu edilemeyecektir diyor arkadaşlar. Comfort gıdaya basit bir tedbir kararı olarak karşımıza çıkıyor. Ve hemen diğerine bakalım. Diğeri de arkadaşlar yine Cuma günü geldi. on Ekim iki bin yirmi beşte yine seans bittiğinde on sekiz kırk üçte geldi. Buna da baktığımız zaman Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Hedef G S payları arkadaşlar. Hedef G S payları on üç Ekim iki bin yirmi beş tarihli işlemlerden on iki Kasım iki bin yirmi beş tarihli işlemlere kadar açığa satış ve kredi işlem yasağı tedbirle beraber brüt takas tedbiri de arkadaşlar uygulanacak, haberiniz olsun. Brüt takası biliyorsunuz ki aynı gün aldığınız, mesela Hedef G S hissesini aldınız ya arkadaşlar, o gün satamıyorsunuz. Ertesi gün satabiliyorsunuz. Bunun dışında elinizde Hedef G S hissesi varsa sattığınızda, daha önceden aldığınız bir hisse varsa Hedef G S'nin örnek veriyorum, bir gün önce veya iki gün önce aldım, aynı günü kastetmiyorum. Sattığınızda yeni bir brüt takaslı hisse alamıyorsunuz. Yani Hedef G S'yi tekrar alamıyorsunuz. Başka brüt takaslı bir hisseyi de alamıyorsunuz. Haberiniz olsun. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.